Herkese merhabalar. İnşallah bugünkü videomda ben sizlere umre izlenimlerimi aktarmaya çalışacağım. on bir on altı Ekim tarihleri arasında oğlum Doktor Selman'la birlikte kısa bir umre turu gerçekleştirdik. Ee, bu tur hem kutsal kabul ettiğimiz bazı mekanları görebilmek hem de yaz tatilinde yaptığım uzunca bir Avrupa seyahati sonrasında iki farklı toplumu kıyaslayabilme noktasında benim için önem arz ediyordu. Önce Hazreti Muhammed'in hicretten sonra yaşadığı ve vefat ettiği yer olan Medine'ye indik. Medine havalanına vardığımızda ilk dikkatimi çeken şey bütün pasaport kontrol görevlilerinin kadın oluşuydu. Fakat aynı zamanda da peçeliydiler. Yani yüzlerini görmüyorduk ama en azından seslerini duyabiliyorduk. İndiğimizde tam sabah ezanı vaktiydi. Bize Medine'de eşlik edecek olan rehberimiz havaalanında bizi karşıladı ve doğruca otele gittik. Çantalarımızı yerleştirdikten sonra Mescid-i Nebi'ye yönelerek sabah namazını ifa ettik. Akabinde kısmen dinlenmeye çalıştık. Daha sonra gün boyunca ki hava oldukça sıcaktı, bu sıcağın bize izin verdiği çerçevede Medine'de gezilmesi gereken kimi mekanları rehberimiz eşliğinde ziyaret etmeye çalıştık. İşte Uhud Dağı, iki kıbleli mescit, Hendek Savaşı'nın yapıldığı alanlar vesaire bunlardan bazılarıydı. Ertesi gün yine Mescid-i Nebi'de güç bela bulabildiğimiz bir mekanda cuma namazını ifa ettikten sonra e, aslen Urfalı olan Kasım ve Übeyit Beyboğa'nın şoförlük ve rehberliğinde oldukça konforlu bir araçla biz Medine'den Mekke'ye doğru yola çıktık. Tabii ki şehri çıktıktan sonraki mikat bölgesinde ihramlarımızı giymeyi ve niyetlenmeyi de ihmal etmedik. Bu yolculuk esnasında ben ve oğlum dışında aracımızda iki kişi daha vardı. Medine'de kaldığımız sürece duyduğumuz ve anlatılan kimi hurafelerden yola çıkarak bazı dini meseleler gündeme geldi ve ben bu konularla alakalı çok farklı bakış açılarımı anlatmaya çalıştım ki gerçekten araçta bulunanların hepsi de beni can kulağıyla dinlediler ve çok da etkilendiler. Öyle ki dört yüz elli kilometrelik yolun emin olun nasıl geçtiğini bile fark edemedik desem yeridir. Akşam saatlerinde Mekke'ye vardığımızda ise bizi orada Mekke'de kaldığımız sürece eşlik edecek olan rehberimiz Mehmet Bey karşıladı. Hemen Kabe'nin karşısında bulunan otele geçtik. Çantalarımızı bırakıp akşam yemeğimizi yedikten sonra da doğruca Kabe'ye yöneldik. İlk umremizi yapmak üzere.
Aslında biz e, sakin bir sezonda gitmiş olmamıza rağmen inanılmaz bir kalabalık vardı. Dolayısıyla tavafa başladıktan sonra insanların Kabe binasına yakın yürüyebilmek ya da Kabe'ye el sürebilmek adına birbirlerini itip kalkmaları bana çok da hoş bir görüntü arz etmedi. Çünkü benim metodolojime göre açıkçası Allah'ı razı etmek adına insanları rahatsız eden, huzursuz eden hiçbir eylem ve davranış onun muradı olamazdı. Olmamalıydı da zaten. Üstelik Kabe'ye yapışıp dakikalarca ağlayanları görünce ben bu eylemi bir ibadetten öte sanki Kabe'ye tapınma ritüeli gibi okudum ki bu da çok da hoş bir görüntü arz etmiyordu. Ee, tabii ki bunu yapanların yanında farklı manzaralar yok muydu? Vardı. Mesela e, Kabe'nin hemen uzağında insanlara rahatsızlık vermeden oldukça sakin bir yerde oturup ellerini açmış ama aynı zamanda hüngür hüngür ağlayan bir zenciyi, yani siyahi bir Müslümanı gördüğümde de gerçekten çok duygulanmıştım. Çünkü adamın samimiyeti her halinden belliydi. Ee, ayrıca beni duygulandıran diğer bir olayda biz tavaf ve sa'yı geç saatlerde bitirdiğimizde oğlumun otele dönüp yatmak yerine sabaha kadar Kabe'de ibadet edip sabah namazını orada beklemesiydi. Ee, dikkatimi çeken genel bir takım olaylardan da bahsederek konuyu ben toparlamaya çalışacağım. Şimdi Mekke ve Medine'de kaldığımız sürece orada en çok duyduğum söylemlerden birisi şuydu. İşte kutsal topraklarda, yani harem bölgesinde Mekke veya Medine'de e, yapılan günahların da sevapların da kat kat karşılığının vericile, verileceğiydi. Hatta rakamlar bile söylüyorlar ki oldukça abartılıydı. Ben onları burada zikretmeyi bile gerekli görmüyorum. Tabii orada nasıl bir günah işlenir bilmiyorum ama e, açıkçası ben Allah'ın günah ve sevap noktasında bölgelere göre farklı tarife uygulayacağı kanaatinde değilim. Dolayısıyla bu tür anlatımlar e, hurafe içerikli ve son derece abartılı anlatımlardı. E, ayrıca harem bölgesini itiraf etmek gerekirse beklediğimden daha temiz buldum. Çünkü oraya giden kim insanların anlatımlarından yola çıkarak daha kirli bir mekanla karşılaşacağımı düşünüyordum.
E, çünkü çok sayıda temizlikçi var. E, hem Mescid-i Nebi'de hem de özellikle Mekke'den şu anda bahsediyorum. Kabe ve civarında çok sayıda temizlikçi insan var. Tabii ki bu temizlik görevlilerinin hiçbirisi de Arap değil. Ee, özellikle Bangladeş başta olmak üzere farklı Müslüman ülkelerden ya da fakir ülkelerden gelen ve son derece e, uygun fiyatla çalışan insanlar. E, bunlar tabii aynı zamanda oradan gelip geçen, tavaf eden, e, ibadete gelen Müslümanlara sürekli selam veriyorlar. Aslında onların selam vermeleri aynı zamanda sadaka istemeleri anlamına geliyor. Fakat e, siz sadaka vermediğinizde, sadece selamını aldığınızda da ısrarcı olmuyorlar. Yani bizim e, dilenciler gibi eteğinize yapışıp kalmıyorlar. Son derece kibarca bir isteme tarzları var. Bu benim açıkçası çok hoşuma gitmişti. Bir de e, dikkatimi çeken bir şey daha oldu. Şimdi özellikle bu Mekke'de çok dikkatimi çekti, Kabe ve civarında. E, sözde Vehhabilik hassasiyetiyle Hazreti Muhammed'in doğduğu mekan, işte Hira Mağarası, Sevir Dağı gibi Müslümanlar açısından özellik arz eden kimi mekanlar tabiri caizse yok sayılıyor. Yani unutulmaya terk edilmiş. İyi de bunu yaparken diğer taraftan maşallah krallar kendi isimlerini Kabe'nin giriş kapılarına, resimlerini ise e, bırakın resmi daireleri, özel işletmelere, mesela kaldığımız otel de onlardan birisiydi, fotoğraflarını bile oraya asmaktan geri durmamışlar. Açıkçası bu bana son derece çelişkili bir tutum olarak geldi. Eğer Hazreti Muhammed'i ya da bir takım e, oradaki kutsal mekanları ön plana çıkarmak e, şirkse, e, yani siz Kabe'nin giriş kapısına Hazreti Muhammed'in veya bir sahabenin adını vermezken kendi adınızı niye veriyorsunuz? Veya fotoğraflarınızı neden kamu binalarında geçtik, özel işletmelere bile asıyorsunuz? E, bu benim açımdan son derece çelişkili bir tutumdu. Yine e, Kabe'nin çevresi son derece e, böyle çok katlı ve devasa otellerle kaplanmıştı. Ki oradan aldığımız bilgiye göre işin garip tarafı şu ki bu işletmelerin e, tamamı doğrudan ya krala ya da kralın birinci dereceden yakınlarına aitti. Yani bir nevi e, Suudi kraliyet ailesi Kabe'nin etrafını e, bu anlamda kaballamışlardı. Dolayısıyla da e, din üzerinden çok katlı ama aynı zamanda da çok tatlı bir sömürü çarkı işletiliyordu. Fakat bizim Müslümanlar Kabe'ye vardıklarında kendilerini doğal olarak oranın mistik havasına kaptırdıklarından dolayı açıkçası bu sömürü düzenine çok da düşünecek durumda değiller. Zaten oraya vardıklarında e, tamamıyla bir ibadet amacıyla var, e, gittiklerinden bir ön yargı oluşuyor onlarda.
Ayrıca ben şunu fark ettim. Kabe'de bir daha güzel bir ibadet düzeni oluşturulabilir. Mesela biz orada kaldığımız sürece vakit namazlarını Kabe'de kılmaya çalıştık. Bu amaçla gittiğimizde şimdi oturacak yer bulamıyorsunuz. Bir taraftan tavaf yapanlar, bir taraftan namaz için gelenler. Oturduğunuz yerden o Arap polisler gelip yallah hacı diyerek çok kaba bir tavırla itip kalkıyorlar, kaldırıyorlar vesaire falan. Bu anlamda bir keşmekeşlik olduğunu söylemeliyim. Daha güzel bir düzen kurulabilirdi. Bir de e, Mekke'nin içinde gezerken bir esnafın önünde, daha doğrusu bir takım şeylere bakıyorduk. O arada gölgelik bir alanda birkaç kişinin oturup elleriyle e, yemek yediğini fark ettim ben, parmaklarını kullanarak. Tam da oradaki dükkan sahibine sordum ben. Aslında cevabını bildiğim halde özellikle sordum. Neden dedim bunlar elleriyle yiyorlar? O da bana direkt Resul'ün sünneti çünkü dedi. Ve akabinden aynı soruyu bana yöneltti. Siz ellerinizle yemiyor musunuz dedi. Ben de hayır, e, kaşık çatal kullanıyoruz dediğimde bana e, çok da yüksek bir sesle siz o zaman Resul'e uymuyorsunuz cevabını verdi. Tabii ki ben e, tartışma büyümesin diye iyi ama Hazreti Muhammed hayatı boyunca deveye binmiş. Hayatı boyunca tek oda kerpiç evde yaşamış. O zaman sizin bindiğiniz bu lüks araçlarda neyin nesi oluyor diyemedim. Çünkü biliyorum ki bu konularda Müslümanlar işlerine geldikleri konuda sünneti ihmal etmezler ama işlerine gelmediğinde sünnet falan da dinlemezler. Velhasıl e, açıkçası ben e, nihai kanaatimi söyleyeyim. Fırsatı olan herkesin ömründe bir kez en azından oraya gidip gelmelerinde elbette ki fayda var. Hiç de fena olmaz. Ama daha çok sevap kazanmak adına orayı su yoluna çevirip Suudilerin sömürü çarkına alet olmayı da ben şahsen çok da anlamlı bulmuyorum. Tabii ki takdir sizin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.